Doktor amca merhaba. Boğazım şişti benim. Senden yardım isterim. Doktor amca. Evet, bu arabayı park ediyormuş. Hadi bakalım, park ettik. %100 harika. Hadi bakalım burnumuza halka geçiriyormuşuz arkadaşlar. Hop. Aa. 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 Ay neredesiniz halkalar? Halkalar neredesiniz? Hop. Arkadaşlar inanmıyorum, kaç tane geçti. Çabuk sayın, yazın bana, sayamıyorum, göremiyorum, çabuk. Ay arkadaşlar bu kediden nasıl kurtulacağım ben? Kafama geldi, çıktı kafama, inmiyor. Ah düştü. Ay sonunda. Ay yine geldi kafama. Arkadaşlar çabuk abone olun, kurtarın beni şu kediden ya. Çocuk ya da büyük ol, Haribo'yla mutlu ol. Bakalım ne geliyor. Allah'ım neli neli. Ay bu neli, bu neli arkadaşlar. Bunu ay bilemedim. Ay bilemedik. Aa bu neli arkadaşlar. Bildik tamam. Yeşil, kolalı. Bakalım ne bu ne? Ah. 5 tane binebildim. Çocuk ya da büyük ol, Haribo'yla mutlu ol. Arkadaşlar ya beni kırdılar. Bari abone olun da mutlu sucuklu yumurta olup da mideye gideyim. Hadi abone olun. Ay gözüm düştü. Gözüm nerede? Arkadaşlar gözümü verin bana. Ay çabuk abone olun, gözüm düşmesin arkadaşlar. Yine düştü. Gözüm neredesin? Gözüm. Ay gidiyorum uzaya. İmdat, uzaya gönderiyorlar beni. Çabuk abone ol, beni indir aşağıya. Abone ol butonuna basarsan aşağı ineceğim arkadaşlar. Çabuk aşağı indirin beni. Armut boyamacı. Hadi bakalım tek seferde boyayabilecek miyiz hadi hoppa. Ay ne olur boyayalım bu sefer ya. Ay 86, 87, 88. Yaprağın ucu kalır mı ya, yaprağın ucu? Evet arkadaşlar size ne göstereceğim. Bakın bu çocuk hali. Çocuk hali nasıl? Bu da yaşlı teyze hali. Ay Allah'ım ben yaşlanınca böyle mi olacağım? Neymiş efendim, ben çok yaramazmışım da beni o yüzden duvara bantlamışmışmış. Ben çocuğum ya, yaramazlık tabii ki de yapacağım. Anne indir beni. Çişi gelen köpek sen misin? Hey, çişi gelen sen misin? Tamam seni tuvalete gönderiyorum. Hoppa bir parça. Allah Allah geçemeyecek, altına yaptı arkadaşlar. <laughs> İnanmıyorum. En sevdiğim efekt tırnaklara bakın, tırnaklara. Ay, en çok şu yüzük parmağındaki tırnağa bayıldım. En güzeli o bence. Diğerleri değil, değil mi? Sizce arkadaşlar en güzeli şu yüzük parmağındaki. Ya annem beni çamaşırlarla karıştırdı, buraya astı ya. Arkadaşlar nasıl anneme seslenip beni indirmesini söyleyeceğim. Anne ben çamaşır değilim. Beni çamaşır sandı bu kadın ya. Ya arkadaşlar bundan kesmek ne kadar zor ya. Ben yapamıyorum, beceremiyorum bunu ya. Şuradan bir parça kes, köpeği çişe gönder diyor. Bakalım köpeği çişe gönderebilecek miyiz? Hadi bakalım. Şuradan bir parça keselim. Hoppa. Al. Ne oldu? Gidemeyecek köpüş çişe yine. Yine baştan bana ne? Köpeği çişe gönderene kadar devam edeceğim bakalım. Hop. Hop. Yine büyük kestik. Yine gidemeyecek ya. Yavrucum altına yapacaksın sen ama ya. Aa, yazık oldu köpüşüm. Altını yine yapalım bakalım. Bakalım gönderebilecek miyiz bu sefer? Hop.
Ay yine çok minik farkla kaçırdık ya. Allah'ım nasıl göndereceğim? Bu oyunu yapabilen var mı arkadaşlar? Hop. Ya yine çok küçük farkla fazla kestik ya. Köpek yine çişe gidemedi. Hop bakalım bakalım bir daha bir daha. Hop ay çok heyecan yaptım şimdi hop. Ay çok kestik inanmıyorum. Köpek yine çişe gidemedi. Ay yazık altına yapacak hayvancağız. Yine keselim yine hop. Yapana kadar devam. Yine yapamadım. Tekrar tekrar hop. Ay çok küçük bir farklarla kaçırıyorum ya. Makasın ayarı yok bence. Benim elimin ayarı değil. Makasın ayarı yok bence. Köpüş bence onun üstüne atlayıp geçebilirsin. Neden geçmiyorsun? Hop. Allah'ım. Allah'ım sana geliyorum. Yapamıyorum. Yapana kadar sinir krizi geçireceğim herhalde. Ya yapamadım yine. Hop hadi bir dakika hop. Oldu bu sefer. Ay yine olmadı. Çok küçük farkla. Köpüş altına yap en iyisi. Daha iyi olacak bu. Ay Allah'ım kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Yine yapamadım arkadaşlar. Hadi hop. Ay çıldırmak üzereyim. <laughs> Hop. Hadi geç artık. Ne olur geç. Ne olur geç ya. Şükür. Şükür sonunda yaptık. <laughs>